Derese, dereste, tedrusu diye başlamıştık geçen dersimizde. T'nin, ente'nin T'si sona gidince geçmiş zaman oluyordu. Başa gelince muzari geniş yani şimdiki zaman oluyordu. Semi'na ayette geçen semi'na işittik teki nahnunun nasının tıpkı sonda olduğu gibi sona gidince geçmiş zaman oluyor. Erade istedi, eratte istedin, turidu, maza turidu. Turidu istiyorsun, maza turidu, maza turidu minni benden ne istiyorsun, maza turidu minhu ondan ne istiyorsun. Minkum, minkunne, minhu, minha, minhum, minhunne diye söylemiştik. Erade, Ali erade, Ayşe eradet. Ancak siz bana söylerken eratte diyorsunuz, istedin. Maza eratte, ne istedin? Maza eratte minhu, ondan ne istedin? Turidu. Evet, fiillerimiz okudu, yedi, içti, oturdu, feale yaptı. Gara'te, okudun, ekelte yedin, şeripte içtin, celeste oturdun, fealte yaptın, teaddeste konuştun, ehbebte sevdin, gulte dedin, ehbarte yeni gördüğümüz bir fiil. Ehbarte haber verdin, söyledin e, şekli de olabilir. Neden bana söylemedin gibilerinden. Limaze e, ente ehbarte, niçin söylemedin? Niçin haber vermedin? Eratte, işterayte, zehebte, fehimte, anladın, nazarte, baktın, ketepte, yazdın. Bakın hep fiillerin aynı, üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş fiiller değişmeden geliyor. Sadece sonlarına T ekliyoruz. Bu söylediklerimizi T diye söylemiş olsaydık, zehebti diye söylemiş olsaydık karşımızdaki bayana söylemiş olacaktık. Fehimti yine karşımızdaki bayana söylemiş olacaktık. Tu yaptığımız zaman bana göre çekimlemiş oluyor, çekimlemiş oluyoruz. İştereytu satın aldım, zehebtu gittim, fehimtu anladım, nazartu baktım, ketebtu yazdım, derestu çalıştım, dehaltu girdim şeklinde. Nazarte, ketepte, dereste, dehalte bunların hepsi geçmiş zaman. Çünkü çekimi sonda. Fetahte açtık, açtım. Açtık nasıl diyeceğiz? Nahnunun nasını sona getireceğiz. Fetahna, dehalna, girdik, deresna, çalıştık, ketebna, yazdık şeklinde. Tehaddeste, konuştun, ci'te, eteyte, hadarte, geldin. Bu üçü de geldin. Laipte, oynadın, me'amen laipte, eyne laipte, gaselte, Maza gaselte, ne yıkadın? Gaseltu seyyareti, arabamı yıkadım. Tenavelte, yemek yemek, atıştırmak, bir şeyler içmek. Gara'te, okudun. Ekelte, şeripte, celeste, fealte, teaddeste, ahbabte, kulte, ahbarte, eratte. Maza eratte minni, benden ne istedin? Maza turidu minni, benden ne istiyorsun? İşterayte, zehebte, fehimte, nazarte, ketepte, dereste, dehalte, fetahte, teaddeste, ci'te, eteyte, hadarte. Meta hadarte, men hadarte, kim geldi? Men hadara, kim geldi? Meta hadarte, ne zaman geldin? Meta hadarte hune, laibte, gaselte, tenavelte. Şimdi bana soracaksınız. Gara'a fiili, gara'te, okudun. Hel gara'te, bana soruyorsunuz. Ben de size bundan sonra cevap veriyorum. Naam gara'tu. Maza gara'te? Gara'tu risaleten. Ma hel ekelte? Naam ekeltu. Maza ekelte el yevm? Nesitu, unuttum. Nesiye fiilinin sonuna tu'yu getiriyorum. Nesitu. Maza ekeltu el yevm? Hel şeribte? Naam şeribtu. Hel celeste? Naam celestu. Hel fealte el vacibe? Naam faaltu. Fealtu. Hel teaddeste? Naam teaddestu. Ben yaptım derken hep sonlarına tu getiriyorum. Üzeri kurdele oluyor. Hel ehbebte? Sevdin mi? Naam ehbebtu. Hel kulte? Naam kultu. Hel kulte li? Bana mı dedin? Naam kultu leke. Sana dedim. Maza kulte li? Bana ne dedin? Ahbara haber verdi. Yuhbiru haber veriyor. Sonuna t getiriyorum. Ahbara fiilinin sonuna t getiriyorum. Ahbarte haber verdin oluyor. Hel ahbarte haber verdin mi? Naam ahbartu. Hel eratte istedin mi? Hel eratte minni şeyen benden bir şey istedin mi? Naam erattu. Maza eratte ne istedin? Hel iştereyte? Naam iştereytu. Maza iştereyte? İştereytu kalemen kalem aldım. Hel zehebte? Naam zehebtu. İle eyne zehebte? Zehebtu ile Konya. Hel fehimte? Naam fehimtu. Hel fehimte? Naam fehimtu. Naam fehimtuke. Naam fehimtuke ceyyiden. Naam fehimtuke ceyyiden cidden. Nazara baktı. Nazarte sen baktın. Hel nazarte? Naam nazartu. Hel ketebte derseke? Naam ketebtu.
Hel dehalte? Naam dehaltu. YouTube. Hel fetahte el babe? Naam fetahtu el babe. Limaza fetahte el babe? Niçin kapıyı açtın? Fetahtu el babe, kapıyı açtım. Câe ebi, babam geldi. Hel taaddeste? Naam taaddestu. Hel ci'te? Naam ci'tu. Hel eteyte? Naam eteyte. Eteytu. Pardon, eteytu. Hel hadarte? Naam hadartu. Hel laibte? Naam laibtu. Hel gaselte? Naam gaseltu. Hel tenavelte? Naam tenaveltu. Evet, fiilin sonuna getirdiğimiz zaman t'yi geçmiş zaman oluyordu. Nahnunun nasını fiilin sonuna getirdiğimiz zaman bu sefer de bizi ifade edecek. Semi'a işitti, semi'te sen işittin, semi'tu ben işittim, semi'na biz işittik. Semi'na ve asayna işittik, isyan ettik. Nahnunun n'sini fiilin başında, fiilin sonunda, fiilin sonunda, ismin sonunda, yine fiilin sonunda görüyoruz. Semi'na işittik ve atana ve itaat ettik. Galu fiili demiştik. Şeripte şay, celeste fil gurfeti, fealte, feale yaptı, fealte yaptın, fealte edderse, hel fealte edderse, dersi yaptın mı? Fealte derseke, dersini yaptın. Hel fealte derseke, dersini yaptın mı? Teaddese, teaddeste, fiilin kendisindeki bu T vardı. Teaddeste konuştun. Erade istedi, eratte sen istedin. Ali erade, Ayşe eradet, ente için eratte. Turidu istiyorsun. Maza turidu minni, benden ne istiyorsun? Limaza la turidu. Limaza la turidu minni şeyen. Neden benden bir şey istemiyorsun? Maza turidu minni. Min, den, dan, Y harfini getirirken ikinci bir N harfi kaynaştırma harfi olarak geliyor. Qara'te okudun, kara okudu, işterayte satın aldın, zehebte, Zehebe gitti, zehebte sen gittin. T'yi başa alırsak geniş zaman, muzari, şimdiki zaman yapıyorduk. Teshebu gidiyorsun, seteshebu gideceksin. Hel seteshebu gidecek misin? Turidu en teshebe gitmek istiyorsun. Şeribe fiilini kullanalım şimdi burada. Başına T getireceğiz. Teşrebu içiyorsun. Turidu en teşrebe içmek istiyorsun. Turidu en tektube yazmak istiyorsun. Turidu en teshebe gitmek istiyorsun. Hel turidu en teshebe gitmek istiyor musun? Fehimte anladın. Tefhemu t'yi başa getirdik, anlıyorsun. Hel tefhemu anlıyor musun? Anlıyor, anlıyor musun? Hel tefhemu anlıyor musun? Limaza la tefhemu neden anlamıyorsun? Limaza la turidu en tefheme. Turidu istiyorsun, la turidu istemiyorsun. Limaza la turidu niye istemiyorsun? Limaza la turidu en tefheme. Neden anlamak istemiyorsun? Ketebe ketebte tektubu yazıyorsun. T'yi görüyoruz. Nahnu için kuralım. Nahnu'nun na'sını getirelim. Ketebna yazdık. T'yi bu sefer e, e, nahnu'nun n'sini başa getirelim. Nektubu yazıyoruz. Yazan kim? Biz. Biz yazıyoruz. Ketebna yazdık. Nektubu yazıyoruz. Ektubu enenin n'si başa geldi. Yazıyorum. Yazdım diyelim. Ketebtu. Derese, Ali derese, Ayşe dereset, Ali yedrusu, Yasin'in y'si başa geldi. Sonu kurdeleyle bitiyor muzari'nin. Ne bu da muzari, bana göre çekimi. Ene'nin e'si başa geldi. Edrusu ben yazıyorum. Deres, e, ders çalışıyorum. Derestu, ders çalıştım. Derese, dereset, o bayan. Yedrusu, çalışıyor. Yasin yedrusu, Yasin, Yasin çalışıyor. Edrusu, ben çalışıyorum. N harfini getirelim nahnunun. Nedrusu, biz çalışıyoruz. Derestu, çalıştım. Dereste, entenin t'si, sen çalıştın. Tedrusu, bakın kurdeleyle bitiyor sonu. Geçmiş zamanda böyle değil ama. Muzari'de, şimdiki yeni zamanda tedrusu, ders çalışıyorsun. Lem önemliydi. Limaza lem tedrus. Lem ne yaptı? Yuvarlak yaptı sonunu, cezim yaptı. Limaza lem tedrus. Neden çalışmadın? Tedrusu çalışıyorsun. Şimdiki zaman. Çalışmadın derken lem tedrus. Çalışmadın derken lem ne yapıyor? Geçmişte olumsuz yapıyor.
Bir de bunun bir kardeşi diyebileceğimiz len var. Bu lem m ile bitiyor. Len n ile bitiyor. Lem geçmişte olumsuz yapıyor. Gördüğünüz gibi len de gelecekte olumsuz yapacak. Onu da göreceğiz Allah'ın izniyle. Nazara, yenzuru, bakıyor. Nazarte, baktın. Hel nazarte, baktın mı? İle eyne tenzuru. T başa geldi. Nereye bakıyorsun? Limaza tenzuru ileyye. Neden bana bakıyorsun? Limaza nazarte li. Niçin bana baktın? Soru işaretine koymuş olalım. Hel ketebte, hel ketebet. İkisinin arasındaki farkı umarım artık görebiliyoruz. Üçüncü tekil şahıs bayan için çekiliyor. Hel ketebte, hel şeripte, hel ketebte, hel şeripte, hel celeste derken üçüncü tekil şahısta ise ketebe, ketebet, şeribet, celeset, dehalet, fetahat gibi elif lam takısı olduğu için, e, bitişik zamir olduğu için elif lam artık gerek olmuyor. Hel ketebte derseke derken dersini yazdın mı? Gale dedi, gulte dedin, tegulu diyorsun. Vav geldi. Düzensiz, e, düzensiz fiil olduğu için T sona gitti. Gulte dedin, tegulu diyorsun. La tegulu demiyorsun. La tegulu şeyen bir şey demiyorsun, bir şey söylemiyorsun. La tegulu li şeyen bana bir şey söylemiyorsun. La tegul. Şimdi bu aradaki fark önemli. La tegulu baştan alalım. Gale dedi, kulte dedin, tegulu diyorsun. La tegulu demiyorsun. La tegulu şeyen. La tegulu li şeyen. La tegul burada emir oluyor. Söyleme. La tegul li şeyen. Buradaki la emir yapıyor ve sonu lemde olduğu gibi yuvarlakla bitiyor. İhlas suresindeki gul'deki gibi emir sonu yuvarlakla bitiyor. Emir oluyor. Evet, Besmele'den Besmele'den bahsedelim istedim. İsim, ismun, çift kurdela, isim zaten. Allah lafzı isim. Şimdi isim tamlaması yapacağız. İsim tamlamasında formül, formülümüz neydi? Kurdela, kurdela, elif lam, alt çizgi. Elif lam gelmiyor çünkü Allah lafzı zaten özel bir isim. Alt çizgiyi görüyoruz. Kurdelayı burada, burada görüyoruz. Formülümüz kurdela, elif lam, alt çizgiydi. Özel isim olduğu için elif lam takısı gelmiyor. Şimdi basın, başına B harfimizi getirince, harfi cerini getirince, harfi cerimizi getirince kurdela aşağı iniyor. Bil kalemi de olduğu gibi kurdela aşağıya indi. B harfimiz var. Elif'in altında, hemzenin altında tek çizgi var. İkisi de i sesini veriyor. Elif'i kaldırıyoruz. Dolayısıyla Bismillahi oluyor. Peki devamında Rahman'ın sonunda Rahman isminin sonu yine alt çizgi, Rahim isminin sonu yine alt çizgi. Neden? Çünkü başında ne var? B harfimiz var. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle derken B harfinden dolayı isimlerin sonu alt çizgi oluyor. Burada isim tamlaması var. Kurdela, elif lam, alt çizgi. Alt çizgiyi görüyoruz. Elif lam takısı gelmiyor çünkü özel isim. Kurdelamız da burada. B harfimizin gelince kurdela aşağıya iniyor. Evet, kul isim. Biraz evvel örneğimizi görmüştük. Lemleri görüyoruz. Lem, üç tane lemimiz var. Lemden sonra gelen fiiller muzari halde oluyor. Muzari oluyor ve sonları yuvarlakla bitiyor. Yasin'in y'si dediğimiz üçün teki şahısı belirtirken Yasin diye söylemiştik. Üçün teki şahısı belirtmek için söylemiştik. Lemlerden sonra gelen fiiller muzari oluyor. Geçmişte olumsuz yapılıyor, yapıyor. Lemden sonra yine fiilimizi görüyoruz ve sonunda yine yuvarlak var. Evet, yine bir emir deki derken sonu yuvarlakla bitmesi gerekiyor ama isimle birleştiği için, devamı geldiği için alt çizgiyle devam ediyor. Normalde kul, tıpkı burada olduğu gibi. Fiilimizi görüyoruz. Alime bildi, ya'lemu, üçüncü tekil şahıs biliyor. Sonunda vav ve ne var? Çoğul. Ya'lemune, biliyorlar. La olumsuz ekisi, la olumsuzluk eki geliyor. Bilmiyorlar, bilmezler. Hum, yine bir çift zamirimizi görüyoruz.
Bir diğer örneğimiz Emre. De ki yaqilune yine çoğul, akıllarını kullanmazlar. Y, Yasin'in Y'si, üçüncü tekil şahıs, üçüncü tekil şahısın sonuna vav ve nun gelmiş çoğul olarak hum yani biz o çekimleri henüz görmedik. La olumsuz ekini görüyoruz. Yine hum. Biraz önceki ayetin aynısı değil. Evet, Lokman suresi, Ankebut suresi. Tekrardan kul emrini görüyoruz. Rabbuke senin Rabbin. Ma olumsuzluk ekiydi ancak geçmiş zamanda olumsuzluk ekiydi ancak aynı zamanda ne anlamına da geliyordu. Rabbuke senin Rabbin ve ma rabbuke senin Rabbin değildir. Neden değil? Habersiz değildir. Burada ne anlamına geliyor? Ta'lemune entenin t'si sonunda vav ve nun var. Demek ki e, senin çoğulu olacak. Entenin çoğulu siz. Ta'melune ve ma rabbuke bi gafilin gafil değildir. Kul emir, kum, seyurikum. Bu fiil biraz farklı, değişik bir çekim olan bir fiil. İleride görürüz inşallah. Kum yine bir çift zamir, siz. Ayatihi ayetlerini. Tenavele fiili, tenavelte atıştırdın. Hel tenavelte şeyen bir şey atıştırdın mı? Te'ti geliyorsun. Sete'ti gelecek zaman takısı geleceksin. Hel sete'ti gelecek misin? Hel te'ti el yevm bugün gelecek misin? Yani bugün e, gelecek misin derken başına S getirmiyoruz. Bugün yakın bir geçmiş gelecek zamandan bahsettiğimiz için, yani bugünden bahsettiğimiz için. Hel te'ti huna el yevm bugün gelecek misin? Keyfe te'ti huna el yevm bugün nasıl geleceksin? Ama S takısını yakın bir gelecek olduğu için kullanmıyoruz. Keyfe te'ti huna el yevm bugün buraya nasıl geleceksin? Bimaza te'ti huna el yevm neyle geleceksin? Limaza niçin geleceksin? Limaza la te'ti niye gelmeyeceksin? Limaza la te'ti huna el yevm bugün niye gelmeyeceksin? Evet, geçen yirmi beşinci dersimizde görmüştük lemleri. Sık sık da örneklerimiz olacak.
Derese, edrusu, ders çalışıyorum. Lem edrus, ders çalışmadım. Fehime anladı, efhemu anlıyorum. Lem efhem anlamadım. Lem efhem ceyyid, iyi anlamadım. Lem efhem leke ceyyid, ceyyiden iyi anlamadım. Lem efhem el vacibe, geçen de böyle yapmıştık galiba. Efhemu, lem efhem anlamadım. Ef'al, feale, lem ef'al, lem ef'al el vacibe, ödevi yapmadım. Fetaha açtı, eftahu açıyorum. Lem eftah el babe, kapıyı açmadım. Ketebe, ektubu yazıyorum. Lem ektub risaleten, mektubu, mektup yazmadım. Lem ektub er risalete, mektubu yazmadım. Eshebu gidiyorum. Lem esheb, sonunun öyle bitmesi gerekiyor. Yuvarlakla bitmesi gerekiyor. Burada hatalı bir yazım var. Lem esheb ile İstanbul. Lem el ab fil hadikati, bahçede oynamadım. Lem eşreb, içmedim. Lem ethul, derese, tedrusu, çalışıyorsun. Dereste çalıştın. Lem tedrus, çalışmadın. Limaza lem tedrus, niçin çalışmadın? Dereste el yevm, ders yaptın. Bugün ders yaptın. Derestu el yevm, bugün ders yaptın. Dereste çalıştın. Deresti karşımızdaki bayana söylüyoruz. Evet, bu dersimizi de burada bitirmiş olalım.